Herkese merhabalar. Bugünkü kitabımız Gelenek, Sanat ve Medeniyet. Bayburt'la ilgili bir olay anlatılır. O da şöyle, şehre bir gün bir senfoni orkestrası geliyor. Tabii bu çok geçmiş yıllarda yaşanan bir olay olduğu için halk böyle bir şeyle ilk defa karşılaşıyor ve merakla gidiyorlar. Acaba nasıl bir şey falan diye. Aynı şekilde dışarıda da başka bir meraklı grup var. Onlar da halkın tepkisini merak eden gazeteciler. Çıkan halka tek tek sormaya başlıyorlar. Nasıldı, güzel miydi falan diye. Bu arada tarihe geçen bir cümle ortaya çıkıyor. O da Bayburt, Bayburt olalı böyle zulüm görmedi şeklinde bir demeç veriyor halktan biri. İşte bu tepkinin sebebini elimizdeki bu kitapta bulabiliyoruz. Çünkü yazarın bu konuyla ilgili aslında bir iddiası var. O da şu, yazar bir sanat eserinin bir toplumda karşılık bulabilmesi için ya da işte benimsenebilmesi için, sevilebilmesi için o sanat eserinin o toplumdan çıkmış olması gerektiğini, yani o sanatçının o toplumda yaşayıp o toplumun insanların yaşadığı duyguları yaşamış ve bunu bir sanat dalındaki yeteneğiyle birleştirip ortaya bir eser vermiş olması gerektiğinden bahsediyor. Başka bir kültürün içinde bir sanat eseri olarak ortaya çıkmış bu senfoni orkestrası da ülkemizde, yani Anadolu topraklarında bir karşılık bulamamış oluyor bu örnekte. Ha tabii geçtiğimiz yıllarda bu hikayenin üzerine Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası Bayburt'a gidiyor. Tekrar bir konser veriyorlar ve bu sefer halk aynı tepkiyi vermiyor. Neden diyecek olursak artık yavaş yavaş benzer bir hayat yaşamaya başlıyoruz. Yani o sanatın çıktığı hayatı artık yavaş yavaş Türkiye'de de yaşadığımız için bir kısmı itibariyle bize hitap etmeye başladığını fark ediyoruz. Tabii olaya bir de tersten bakacak olursak mesela mevlid programları olur. Yani işte düğünden sonra, nikahtan sonra falan gidersiniz, bir mevlid okuyacağız falan derler ve oraya giren çıkan gençleri düşünün. Orada işte bir iki saat vakit geçirmiş de dışarı çıkmış bir gence aynı şekilde soru sorsak herhalde o Bayburtlu'nun verdiği tepkiyi bize verecektir. Ama veremiyor. Neden veremiyor? Bunun dini bir ibadet olduğunu düşünüyor bir kısmı. O yüzden de saygısızlık olmasın diye düşünüp duygularını saklıyorlar ve dışarıya karşı böyle bir serzenişte bulunmuyorlar. Peki bu mevlid, yani düşündüğümüzde Osmanlı zamanında ortaya çıkmış bir sanat eseri. Bu bizim toplumumuz içerisinden çıkmasına rağmen neden bizim insanımıza hitap etmiyor diye düşünecek olursak elli altmış yıl önceye gidersek belli oranda hitap ettiğini fark ederiz. Ama bugün hitap etmiyor. İşte yazarın bu konuda da bir iddiası var. İnsan yaşantısı değişiyor diyor. Yani üç yüz dört yüz yıl önceki yaşantıyla şu anki yaşantı çok farklı. Siz istediğiniz kadar geleneklerimize bağlıyız, gelenekçiyiz falan deyin diyor. Buna rağmen yaşadığınız ev hayatı farklı, işte şehirler farklı, iş hayatı farklı, giydiğiniz kıyafet farklı, yediğiniz yemek çeşitleri farklı. O zamanki hayatı yaşamıyorsunuz. Otomatikmen o zaman ortaya çıkmış bir sanat eserinden bugün aynı tadı almamız imkansız diyor.
Ve bu sanat eserini icra eden sanatçılar da aynı şekilde o zamanki gibi gerçek bir sanat eseri ortaya koymuyorlar. Bunun da aslında bir taklitten öteye geçemeyeceğinden bahsediyor bize. Peki o zaman şu soruyu soruyoruz. Geleneği nasıl devam ettireceğiz? Yani yazarın beklediği bir gelenek devamı nasıl sağlanacak diyoruz. Yazar bunu da çok güzel bir şekilde açıklıyor. Toplum sürekli değişir şeklinde bir vurgusu var. Yani bu değişim olurken yani toplum farklı bir hayat yaşamaya başlayacak ama komple değiştirmeyecek bunu. Ucundan ucundan bir şeyler değişmeye başlayacak. Sanatçı da sonuçta bu toplumun içinde yaşıyor ve bu yeni hayatın duygularını yaşıyor. Otomatikmen bu hayatta yaşadığı yeni duyguları yetenekli olduğu sanat alanında tekrar somutlaştırarak halka sunacak ve halk bu yeni hayatına uyumlu olduğu için bu esere karşı gerçekten büyük bir ilgi duyacak. Ha bunun bir başka versiyonu daha var. Sanatçı bu toplumla birlikte yaşarken bu toplumun rahatsız olduğu ya da bu toplumun artık değişmeyi beklediği belli alanlarda daha öne geçerek de daha ileriden bir eser üretebilir ve bu eser de aynı şekilde toplumun duygularından çıktığı için toplum bu eserin arkasından o ilerlemeyi de gösterebilir. Bu sanatçılar artık öncü sanatçılar noktasına geçiyor ama fark ettiyseniz bir kopukluk yok. Yani bir hayatı komple bir tarafa bırakıp da yeni bir şeye geçmek diye bir olaydan bahsetmiyor. Aksine geçmişle bağlantılı bir şekilde bir değişimden, bir ilerlemeden bahsediyor yazar. İşte geleneğe bağlılık dediğimiz olay üç yüz dört yüz yıl önceye gidip de o zamanki yaşantıyı alıp aynı şekilde bugüne getirmekten bahsetmiyoruz. Daha da ötesi yazar şöyle bir vurgu yapıyor. Bir sanat eserinin bir özü vardır, bir de şekil kısmı vardır diye vurguluyor bize. Öz kısmı sabit bir şekilde tutularak o nesilden nesile aktarılarak şekil kısmı değiştirilerek ilerlemesi gerekir. Gelenekçilik dediğimiz olay budur şeklinde vurguluyor. Hatta şekle çok fazla bağlı kalındığında şeklin özün önüne geçeceğini ve belli bir süreden sonra özün yavaş yavaş kaybolacağından bahsediyor. Bunun da sağlıklı bir durum olmadığından bahsediyor. Ama yazarın özellikle rahatsız olduğu bir kısım var. O da bugünkü hayatımıza baktığımızda ya da bugünkü sanat eserlerine baktığımızda geçmişte bir noktada gelenekten koptuğumuzu ve bir anda batıya yöneldiğimizi, onlar gibi yaşamaya çalıştığımızı, onlar gibi eserler ortaya koymaya çalıştığımızı ve bu noktadan itibaren de hem kendi geleneğimizi kaybettiğimizden bahsediyor hem de Batı'nın geçmişine sahip olmadığımız için onların sanat eserlerini de anlayacak bir konumdan çıkıyoruz. Onların yaşantısını kavrayacak bir durumdan da çıkıyoruz. Ne olduğumuz belli olmayan bir noktaya itildiğimizden bahsediyor bize. Bir yandan da yeni neslin artık geleneğinin arayışı içerisinde olduğunu ve bu arayış içerisinde olduğu için de büyük umutlar beslediğini söylüyor. Bu konuda da dikkatimi çeken şöyle bir nokta oldu. Yazarı eleştirme noktasında düşünecek olursak bu umutlardan çok bahsediyor ama Bir örnek sunmuyor bize. Ben şöyle düşündüm. Şiir noktasında gerçekten geçmişe ya da bugüne baktığımızda evet şekil itibariyle yazarın dediği gibi farklılıklar var ama öz itibariyle şiir geleneğimizin devam ettiğini görüyorum. Mesela bugün bir Sezai Karakoç ya da bir İsmet Özel'in şiirini okuduğumuzda aynı özü bize aktardığını düşünüyorum. Ama yazara baktığımızda yazar daha çok Akif'te kalmış ya da Yahya Kemal'de kalmış. Ondan sonraki şiirin çok da bize hitap etmediğini, çok da bizim geleneğimizden gelmediğini düşünüyor. Tabii burada yazarla aynı noktada düşünemiyoruz. Belki yazarın sanat anlayışı benim çok üst seviyemde olduğu için ben onun beklentisini anlamamış olabilirim. Ama günümüz şairlerinin de çok güzel eserler verdiğini ve öz dediğimiz, yani öz derken neyden bahsediyor yazar dediğimizde o da İslam özünden bahsediyor aslında. Yani günümüz şairleri de bu İslam özünü koruyarak gerçekten yeni şekillerle çok güzel eserler veriyor. Ve eski bir şiiri okuduğumuzda evet sanatsal yönünün çok iyi olduğunu görüyoruz. Yani daha doğrusu görüyoruz derken aslında çok da anlamıyoruz ama fark ediyoruz. Bunun yanında günümüz bir şairinin, özellikle dediğim gibi bir İsmet Özel ya da Sezai Karakoç örneğini vermemin sebebi de hala son örnekleri olmasından dolayı onların şiirini okuduğumuzda da daha büyük bir etkiyle etkileniyoruz ve yaşıyoruz. Günlük hayatımızda birçok şeyi dillendiremediğimiz, izah edemediğimiz şeyleri onların şiirini okuduğumuzda işte tam da bu deyip o duygulanımı yaşadığımızı fark ediyoruz. Bu noktadan da baktığımızda yazar her ne kadar günümüz şiirini geleneğin tam bir devamı şeklinde görmese de ben şiirimize baktığımda geleneğin devamı noktasında en çok umutlandığım alanı görüyorum. Umarım diğer sanat alanlarında da aynı şekilde aynı öze bağlı olup yeni şekillerle ortaya çıkabiliriz. Önümüzdeki haftalarda da yeni kitaplarımızda görüşmek üzere.